Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte E T S iki oyunu oynayacağız. Ufak bir teslimat işimiz var. Tek seferlik iş. Yükümüz su tankı. Tekirdağ'dan çıkıp İstanbul'a gidiyoruz. İşi düzgün tamamlayabilirsek iki bin beş yüz otuz dokuz euro alacağız. İyi para. Bence iyi para yani. Girmeden önce E T S ikiye oyun ayarlarıyla ilgili ufak bir bilgi vereyim dedim. Hem de oyun, oyun nasıl bir oyun onu göstereyim istedim. E T S ikiyi indirdikten sonra burada bir seviyeniz oluyor. Sıfırdan başlıyorsunuz. Ben de orada gelmişim ama ben çok oynamıyorum zaten. Buradan diye piyasası var. Buradan tek seferlik iş seçiyorsunuz. Neden tek seferlik iş seçiyorsunuz? Çünkü kendi aracımız yok. Yeni başladığımız için para biriktiriyoruz. Para biriktirdikten sonra kendi aracınızı alabilirsiniz. Şimdilik tek seferlik işleri alıyorsunuz. Buna girdikten sonra burada harita açılıyor. Haritalarda buradan isterseniz ücretinden süresine kadar, kilometresine kadar işleri seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz işte yük ağırlığına kadar hangisi olsun isterseniz buradan seçtiğiniz işlerden birisini tıklıyorsunuz. Misal neymiş bu? Tekirdağ'dan Edirne'ye gidiyormuş ya da Edirne'den Tekirdağ'a gidiyormuş gibi. Bu şekilde istendiği aralık işte on sekiz dakika geçerliymiş. bin sekiz yüz doksan euro vereceklermiş. Bunun gibi işleri buradan alıyorsunuz seçtikten sonra. Şu anda benim oynadığım oyunda Türkiye'nin sadece Avrupa tarafı var. Bu şekilde haritada gezinebiliyorsunuz. İstediğiniz yerlere gidebiliyorsunuz. Buradan çıkalım. Bizim şu anki işimiz hazırda var zaten. Girmeden önce ufak da bir ayarlara bakalım. Tuşlar ve kontroller. Buradan kendiniz bütün tuşları ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan göstereyim. Rotardar gücünden dorse frenine kadar sağ sinyal, sol sinyal, uzunlar, havalı korna, selektör, silecekler. Hepsini buradan işaretleyip değiştirebilirsiniz. Eğer beğenmezseniz varsayılanlara dönebilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen aracımıza geçelim. Ah, aracımız böyle bir şey. Hemen arkasındaki yükümüzü de gösterelim. Böyle bir su tankeri taşıyoruz. Bakalım Renault aracımız, kamyonumuz var. Bununla birlikte şimdi yavaş yavaş harekete geçelim. Hemen arabanın içerisine geçelim. Şuradan sağımızı solumuzu ayarlayalım. Kamerayı mouse'la ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz ben ayarladım. Buradaki direksiyonumun üzerindeki sağ sol tuşlarıyla da bu şekilde çevirebiliyorsunuz kamera açınızı.
Bir önceki yarış oyunumdan kalma sıralı vites var şu anda kamyonda. Onunla birlikte hareket edeceğiz. Şöyle geniş alalım. Birazdan yola çıkalım. Daha detaylı izah edeceğim. Sağ tarafımız temiz mi? Evet. Güzel. Sola biraz bakalım. Evet, otobüsler geliyor. Kamyon geliyor. Genelde burada hata yapıyorum arkadaşlar. Şimdi sağa döneceğim. Bu tarafa bakıyorum. Bu tarafa bakıyorum. Tekrar buraya bakana kadar araba gelmiş oluyor zaten. Şimdi yavaştan hareket edelim. Kamyon geliyor çünkü. Biraz geniş aldık. Biz bariyerin üzerine çıkalım. Bir şey olmaz herhalde. Şunu ortalayalım tekrar. Arkamızdaki araçları kapatmadan. Selamünaleyküm dayı. Aa, şeyi geçtik. Haritayı geçtik. Hemen ileriden dönelim. Hmm, önümüze polis aracı geldi. Baba bak, kırmızı bir araba geldi bak. Gördünüz mü? Girdi bak. Aynanın altında duruyor şu anda. Kardeşim ben seni görmesem böyle çat diye bindirsem ne olacak? Böyle sola geçelim biraz. Toyota'yı gördünüz değil mi? Kamyonu o çeviriyor sanki. Sıralı vitesinde böyle bir dezavantajı oluyor. Hepsini tekte kısmanız gerekiyor. Bak seni sağa kaçırdık. Ortalığa bakalım. İşte bu kamera ayarı birazcık sıkıntı. Öğreneceğiz ama ya. Yavaş yavaş. İpsala İstanbul. Bak yine durduk. Bunu normalde şöyle şöyle bir sağa bakalım. Geç. Yolun kenarına çöp koymuşlar. Sağa sola bakmadan geçiyorum. Dur kalkta sıkıntı yaşıyoruz.
Sola döneceğiz. Köprüyü geçtikten sonra sola döneceğiz. Sola çıktık. Neyse, kazası çıktık arkadaşlar en azından. Sinyalimizi kapatalım. Kameramızı ortalayalım. Soldaki aynaya bakmaya çalışıyorum da. Düzeltiyorum, sağdaki aynayı. Kamyonumuzu hiç göstermiyor. Dorseyi biraz gösterse daha iyi olur. Şöyle bir deneyelim bakalım. Aa, değiştiremedik. Şöyle yolumuza biraz daha odaklanıp yavaştan yola devam edelim. sekiz. Yola çıktık dostlar. Yolumuz çok uzun değil zaten.
Hadi hadi. Evet, otoban girişinde denetim istasyonu varmış. Oraya girmemiz gerekiyor. Hemen şuradan sağdan zaten önümüzde bir kamyon var. Bunu takip edersek Kantara giriyoruz. Burada duruyoruz. Hemen ölçümümüzü yapıyorlar. Yola devam ediyoruz. Rica ederim, yirmi beş tonmuş yükümüz. Güvenlik kontrolünden de geçtiğimize göre otobana artık girebiliriz. Girelim, rahat rahat sürelim, yoksa kazaya karışabiliriz. Sıralı vitesten bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi rally oyunu oynuyoruz ya. Rally'de bu vites daha çok kullanıyoruz. Daha çok işimize yarıyor. E, oyunların daha çoğunluğu, yani çoğu zaten bu vites için uygun oyunlar. O yüzden orada kullandığımız için ufak bir değiştirme işlemi yapmamız gerekiyor. Sadece gördünüz değil mi ne yaptığını? Nerede rahatsız şoför var beni buluyor zaten. Arabadan bir kurtulalım arkadaşlar. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Sıralı sistemi o şekilde kullanıyoruz. Şimdi aracımız on iki vitesli olduğu için durma anında yavaşladığımız zaman on ikinci vitesten yedinci vitese çok rahat çekebilirsiniz. Hatta daha da düşüğe çekebilirsiniz. Ama sıralı sistemde şöyle bir dezavantaj oluyor. Birden bire almak gibi bir şey yok. Ya da ben ayarlarda şu anda henüz bilmiyorum. Belki de vardır. Ee, onu da göreceğiz. Kurcalarım biraz. Ee, ne yapıyoruz? on ikinci viteste gidiyoruz. Işık yandı. Araç durdu önümüzde. Biz de frene bastık. Durduk. Ondan sonra on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı tek tek atmamız gerekiyor bütün vitesleri. O da birazcık yoruyor ve sıkıyor insanı. Onun haricinde problemi yok yani vites olarak. Şimdi simülasyon oyunu olduğu için ve de bu simülasyonu hani kamyon sürmeyi seven insanlar geldiği için sıralı vites tabii onların seveceği bir şey değil aslına bakarsınız. Biz kullanıyoruz ama birazcık mecburiyetten, yani bu E T S ikiyi daha fazla oynasam, daha sık oynasam onun için o vites aparatını kullanırım. Yani şöyle aslında çok da bir şey yok. iki dakikanızı alıyor. dört tane vidası var. Çıkartıyorsunuz, onu takıyorsunuz ama oyuna girerken tak, oyun bitince çıkar, oyuna girerken tak. Biraz, e, sıkıcı oluyor. O yüzden şimdilik böyle kullanıyorum. Baktık E T S ikiyi çok sevdik. Sürekli de oynuyoruz. O zaman ona özel vitesimizi takar kullanırız. Zaten ilk attığım E T S iki videosunda o vitesle oynamıştık. Şimdilik bununla böyle devam ediyoruz. Cihazlardan bahsedeyim. İlk defa izleyen varsa ki beni takip edenler zaten biliyor. Her videonun başında genelde söylemeye çalışıyorum. Hadi be dayı be. Bak beni böyle yavaşlatıyor. Ondan sonra vites düşürmek zorunda kalıyoruz. Polis çekmiş kenara kamyoncuyu. Ben bununla uğraşamayacağım. Şöyle bir geçmek istiyorum. Galiba geçtik. Sinyalimizi de verelim de. Sinyal kamerası var arkadaşlar. Az önce gördüğünüz. Şimdi sinyale bastığım anda hemen sağ tarafı gösteriyor. Sağ sinyali verdiğim için. Sola bastığımda da sol tarafı rahat gö-, görmemiz için. Şöyle kamyonun dışarıdan da görünüşü bu şekilde. İleriden sağa döneceğiz.
Oy, heh, burada. Evet. Son anda kaçırıyorduk yoksa. Dur, neyse kamerayı sonraya alalım. Evet. Girdik tekrar içine. Cihazlarım Thrustmaster üç yüz R S G T. Onun vites seti ve onun ayrı satılan yine el freni seti. Otoyol geçişinde ücreti bizden almıyor. Patronumuz ödeyecek. Biz şoförüz sadece. Aracı alıyoruz, bir yerden bir yere götürmekle mükellefiz. Mükellef neyse artık. Bu şekilde bir sistemimiz var. Bilgisayardan oynuyorum. Ee, bilgisayarımın özellikleri de açıklamalar kısmına yazayım. otuz elli ekran kartı var. elli altı çift sıfır galiba A M D Ryzen işlemci var. M S I anakartım var. on altı gigabayt RAM'im var. Bu özellikler şu anda Forza beş oyununda güzel görüntü veriyor bana. Yani şu anda en, e, iyi grafik isteyen oyunum Forza Horizon beş. Onda, ondaki grafik özelliklerinin çoğunu karşılıyor. Yani şöyle söyleyeyim, ekstremde değil de, e, onun bir altında oynayabiliyorum. Çok rahat kasma donma olmadan güzel görüntü veriyor. Sanırım yük yerimize geldik. Teslimatımızı yapacağız birazdan. O B S ile kayıt alıyorum. Yan tarafında bir tane bilgisayar var. Kaydı oraya yapıyorum. Bu bilgisayarı kasmak istemediğim için, e, kaydı oradan yapıp oyunu buradan oynuyorum. Burada sadece oyun oynamış oluyorum aslında. Şuradan sağa döneceğiz galiba. Evet. Sağ tarafımız da boş. Buradan bir daha sağa döneceğiz. Aç kapıyı. Evet, güzel. Bir kapı daha var önümüzde. Şimdi buraya geldik. Dorsemizi koyuyoruz. Şöyle ortalıyoruz. Zaten hemen yazıyor. Enter'a bastık. Pardon, kaçırdık mı?
Geri vitesimizi alalım. Evet, işi teslim ediyoruz. Bize böyle bir şey soruyor. Diyor ki bunu diyor sen diyor kendin park etmek ister misin diyor. Sana kırk T P veriyor. E, T P neydi? T P e, seviye puanı ile alakalı. Ya da acelem var diyorsan direkt park etmeden geçebilirsin. Buna basarsın, direkt kendi otomatik park eder. Biz ortadakini seçelim. Geri geri değil de düz bir şekilde park edecek şekilde olanı seçelim. on beş T P'mizi alalım. Şöyle yaklaşalım sağa doğru. Güzel, güzel, güzel. Geldik. Şimdi dorsemizi indirmek için burada ayarladığımız tuşa basıyoruz. Burada bilgilerimizi veriyor. Teslimattan dolayı iki bin beş yüz euro kazanmışız. yüz elli yedi T P aldık. Az önceki on beş T P'miz buydu. İşte tecrübe puanı arkadaşlar. yüz kırk iki idi, on beşte aldık. yüz elli yedi oldu. beşinci seviyeye doğru gidiyoruz. üç bin üç yüz olursa beşinci seviye olacakmış. Devam et diyelim. Tekrar buradan yeni bir iş seçiyorsunuz. Yine oynamaya devam edebilirsiniz. Burada konvoylar var. Şöyle göstereyim size. Hemen açıyorum. Konvoylardan burada e, kilitli olanlar var, kilitli olmayanlar var. Bunlara tıklayıp oyunun içerisine girebiliyorsunuz. Yani oyun dediğim konvoy yapıyorlar burada. yedi sekiz kişi, işte on kişi, on beş kişi bir araya geliyorlar. Hep birlikte yük alıp teslim ediyorlar. E, güzel, eğlenceli oluyor. Bir gün aslında deneyebiliriz. Benim arkadaşım olmadığı için yabancıda bir kanala girip o şeyi yapmak istemiyorum. Ben bir iki deneyim, eğer kafamıza göre bir şey bulabilirsek oradan da video çeker atarız. Sizinle paylaşırız. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.